Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan güzel arkadaşlarım. on yedi otuz bir Mayıs tarihleri arasında bu iki güzel haftalık süreçte bakalım sizleri neler bekliyor. Sizler için ne getirdim? Tabii ki güzel bir kahve falı ile beraber sizler adına iyi güzel niyet dileklerde bulundum. Bir de güzel niyetlenilmiş bir tarot getirdim sizlere. Arkadaşlarım bu video bireysel bir bakım değildir. Duymanız gerekenleri duyacağınız varsa uyarıları alacağınız ve bu iki haftalık süreci minimum zarar maksimum karla geçirmeniz için almanız gerekenlerin olduğu bir video. Tarota ve kahveye aynı anda bakacağım. Çok fazla vakit kaybetmeyelim, ne dilediniz? Oy. Dilekler dilenmiş. Yola mı gideceksiniz? Yol mu istiyorsunuz? Taşınmak mı istiyorsunuz? Ev, araba ne istiyorsunuz siz? Yorumlara bekliyorum dilekleri, istekleri. Şöyle bir ay bakar mısınız? dört beş kişi, hatta bir kişinin böyle ya hamile döneminde ya e, küçük çocukları var. Tam çocukları böyle yetişme, büyüme döneminde. Öyle söyleyeyim. Öyle bir tane birisi daha var. Toplam bir de hayvanı olan birisi var. Yani e, böyle kedisi, köpeği, kuşu olan birisi daha var. Böyle beş altı kişi toplanmışsınız. Ee, içinde A, E ya da İ harfi, belki hepsinin geçtiği bir yerin gidişini planlıyorsunuz. Gitmeyi planlıyorsunuz. Ama giderken o kadar çok kişiye soruyorsunuz ki inanılmazsınız. Hatta bu planı yaptığınız kişilerden birinin burcu Koç, Boğa, Oğlak ya da Yengeç ee, burcundan olma ihtimalleri var. Ee, hepinizin adında soyadında da sanki birer tane de E harfi var gibi. Yani e, aklınıza gelmeyecek arkadaşlarınızla bir anda hadi bakalım deyip bir yerlere gitme, onun planını yapma. Ha, Haziran'da gidersiniz ama şimdiden bunu konuşursunuz, anca toplanırız arkadaşlar, anca izin alırız arkadaşlar vesaire. Bunun konuşması yapılıyor. İlerleyen tarihler içinde olabilir. Bu süreç içerisinde de bu eylemi gerçekleştirecek olabilirsiniz. Bir yere, yakın bir yere bu arada. Gitmenin planını yapıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Sanki böyle bir şeylerden kaçmak, bir şeylerden artık bıktık. E birazcık kendimize de vakit ayırın. Yani bir tatil, açıkçası öyle söyleyeyim. Vallahi kaçıp gitmeyi <laughs> düşünüyor gibi gördüm sizlere ama altı yedi kişiyle de plan yapıp kaçılmaz. O yüzden öyle söyledim. Şimdi devam ettiğimde bakın. Konuşma yapıyorsunuz. Konuşma yapıyorsunuz. Konuşma yapıyorsunuz. Konuşma yaparken aşağıda bakın birileri daha var.
Şimdi ben size bu kısım için birazcık daha tarottan ilerleyeceğim. Çünkü konu vermemiş. Herkes birbirinden duyduğunu bir başkasına söylüyor. Ha kötü mü abla, bir dedikodu mu? Bu bir dedikodu değil. Bu bir bilgi paylaşımı, bu bir hareketlenme, bu bir harekete geçme durumu. Sizler için bakın dünya kartı geliyor. Ve diyor ki sen buradakiler gibi böyle başaklar, buğdaylar olacaksın diyor. Ve bereketi sembolize eden bir durum. İlla ki bereket dediğimizde aklınıza direkt para, iş değil. Ee, kendi ruhunuzu zenginleştirmeniz de sizin için bir berekettir. Bilgi öğrenmeniz, bilgi paylaşımı yapmanız ki zaten görüyorsunuz aslan var. Aslanlar gibisiniz. Yani güçlü olacaksınız. Mental anlamda da kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Evet, bir boğa, bir koç. Ee, yine kendinizi güçlü, dinamik ve huzurlu hissedeceğiniz bir dönem. Burada güzel bir hayvanımız var, güzel bir kuşumuz var. Bu da sizin haberi almanız, haberi yaymanızla alakalı. Ve burada da gördüğünüz gibi bu yol senin için ruhsal manada, spiritüel manada gerçekten tedavi edici bir şifa olacak. Ve sen de bundan alman gereken tüm faydayı bedenine tüm çıplaklığıyla, tüm gerçeğiyle alacaksın diyor güzel arkadaşım. Gerçekten rahatlamaya ihtiyacım var. Ve e, bu rahatlamanın ardından zaten bu konular konuşuluyor. Para beşlisi geliyor. Bir kart daha açalım bakalım. Kupa üçlüsü, ne dedik, ne dedik, ne dedik. Sanki bakın sakat bir dönemden, yani yanlış anlamayın ama sakat, e, sıkıntılı, bezilmiş, ezilmiş, yok sayılmış bir süreçten çıkıp eğlenceler, kutlamalar, bir gidiyorsunuz ona konuşuyorsunuz, bir gidiyorsunuz ona konuşuyorsunuz. Ki kupa üçlüsü evet eğlenmek, kutlamak, illa kutlama yapmak zorunda değilsiniz ama bir şeylerin rahatına erme durumlarından bize bahsediyor. Demek ki bir düğün gündeminiz olabilir. Herkese davetiye dağıtmaya çıkabilirsiniz. İşiniz için bir ilan dağıtacaksınızdır. Dışarıya çıkıp dağıtabilirsiniz. Bir yere gideceksinizdir. Oturmaya gittiğiniz, konuşmaya, sohbet etmeye başladığınız herkese bunu anlatabilirsiniz. Bir iş kurarsınız, bir aşk yaparsınız. Herkese anlatma ihtimaliniz var. Herkese bir şeyler söylüyorsunuz, herkese bir şeyleri anlatıyorsunuz ve kötü bir geri dönüş almıyorsunuz. Bunlar sizin belki defalarca yaşayacağınız, defalarca yapacağınız iş görüşmeleriniz olabilir. Belki mezun oluyorsunuz, bilmiyorum ama belki mezuniyet, belki bir sınav var. Bunu herkese duyurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Çünkü bir şeylerin haberini vereceksiniz. Kafanız hem karışık hem bir o kadar boş. Yani yanlış anlamayın da, ay anlam, amma yanlış anlamayın dedim.
Çünkü yanlış anlaşılıyor. Bir laf söylüyorum, çok yanlış anlaşılıyor. Artık ağzıma yapıştı, kusura bakmayın. Şöyle söyleyeyim. Beni bu video boyunca hiç yanlış anlamayın. İçimden geldiği gibi konuşuyorum sizlere. Hiç böyle kendimi kasmak istemiyorum çünkü bir şeyleri anlatırken. Şöyle söyleyeyim. Hem düşünüyorsunuz, kafanın içinde zirilyon plan, yani dersiniz ki Pınar hayal edemezsin. Aklıma geleni, kalbimden geçeni, aklımdaki evi, arabayı, gitmek istediğim yerleri, yanımda olmasını istediğim insanları, iş fikirlerini, iş planlarını, işte ülkesel planlarımı, e, görüşlerimi asla anlayamazsın diyebilirsiniz. Anlayamam, evet. Ama bir o kadar da harekete geçmiyorsunuz. Düşünüyorsunuz ve öylece kalıyor. Nereden anladın? Nereden anladım hayatım? Bak burada oturmuşsun. Ön tarafın dolu. Yani insanlar sana baktığında şöyle diyor. Wow. Bu kova burcu ne kadar düşünceli, ne kadar düşünüyor, ne kadar plancı, ne kadar plan yapıyor, ne kadar ileri görüşlü, ne kadar şen şakrak, tatlı, ama arka plana bir bakıyor. Ne duygu kalmış, ne para kalmış, ne söylediği planları yapmış. Öylece duran, belki son dakikaya iş bırakan bir kova burcu görüyor. Ve diyor ki araba kartı sana, hey harekete geç, kalk ve harekete geç diyor. Ee, araba kartı önemli bir kart, çok değer verdiğim bir kart. Birincisi şu arkadaşlarım, ee, arkanıza dönüp bakmanız gerekiyor. Bazen şey oluyor ya, arkanıza dönüp bakmadan birilerini, bir şeyleri bırakıp gitmek istiyorsunuz. İşte diyor ki arkana dön bir bak. Ne için neleri feda ediyorsun? Bu ilişkin içinde olabilir, bitirmeyi düşünüyor olabilirsin. Değecek mi? İstediğin gibi mi? Öncelikle buna bak diyor. Ee, iş için, aşk için aynı şekilde evi, ev, yeni eve mi taşınacaksın? Gittiğin yer daha mı iyi? Gittiğin komşuların daha mı iyi? Daha mı mutlu olacaksın? Buna bir bak. Yoksa zorunluluktan, sıkıntıdan mı gidiyorsun? Ee, buna bir bak diyor. Bu birincisi. İkincisi, evet yolculuğun habercisidir. Zaten araba, bunu da söyleyeyim. Artı bir mal mülk konusu gündeminiz olacak. Bunu artılarıyla, eksileriyle, akıyla, siyahıyla değerlendirmeniz gerekiyor. Ve sizlerin hayatında artık gri renge yer yok. Ya evet ya hayır. Ya olacak ya olmayacak. Ya yapacağım ya hiç yapmayacağım. Yani ne dedim? Eğer bir şey düşünüyorsanız ya yapın ya da düşünmeyin. Kafanızı meşgul etmeyin. Kendinize yazık ediyorsunuz ya. Aa işte aynı durum. Şurada da çok güzel bir damlacığınız var. Farkınız, farkınızda mısınız? Farkında mısınız? Çok güzel bir damla var ama o damladan sonra e, sadece bir tane aydınlık dönem görünüyor. Bu damla neyle alakalı? İki tane kart çekelim. Güçle alakalı. Kim Aslan Burcu? Hanenizde, etrafınızda aslan olan, başak olan. Aa, vallahi fazla geldi.
Şöyle yapalım. Sürekli plan yapıyorsunuz, birilerini kafanıza bitiriyorsunuz. Belki e, yani çok ah ediyor olabilirsiniz. Hem bir şeyleri söylüyorsunuz, sonra diyorsunuz ki aman boş ver. Bir, böyle yaptığınızı görebiliyoruz. İki, hayatınıza öyle bir damla gelecek ki belki yağmur yağar, yağmur yağdığında dua edin. Belki şunu biliyorsunuzdur hepiniz, musluğu açarsınız, o su akarken o suya içinizdeki sıkıntıları, nefret ettiğiniz bir şeyler, sevmediğiniz bir şeyler varsa onları söyleyin, suyla beraber akıp gitsin. Artı deniz, göl, nehir, böyle yapay göl de olsa okey. Çok yapaya sıcak bakmayayım ama bakmayın, bakmam. Ama yine de bir sudur. O yüzden su kenarlarında su, bol bol yıkanmak, bol bol banyo yapmak, temizlik, temizlenmek, bu konular çok fazla gündeminizde olacak güzel arkadaşlarım. Güç kartı sizlere evet hem gücü tem- sembolize ediyor. Bayağı ismindeki gibi aynen gücü sembolize ediyor. Güçleneceğinizden bahsediyor ve güçlü dayanaklarınız olacağından bahsediyor. İki kere aslan çıkması da Aslan burcu birisiyle ortak işleriniz, ortak konuşmanız, ortak sohbetleriniz olacak. Hatta bu bitmiş bir ilişkinin, bitmiş bir işin sohbeti, yani bu konu artık konuşulmayacak aramızda dediğiniz konularda hop tekrardan gününüze, önünüze gelme ihtimali fazlasıyla var. Hatta bu konuda çiçeklenmeler, başaklar, yeşillenmeler durumu gündeminizde olma ihtimali var. Çok konuşmayayım. Hemen şöyle dileklerini. Hadi bakalım dileğinizi tutun. Bu arada şimdiden sizlere <laughs> söyleyeyim. Bazı burçlarda kesinlikle böyle akmadı. Özellikle yani koçlarda falan akmadı. En iyi hatırladığım o. Ee, oğlaklarda felaket güzel bir dua durumu oldu. Eğer oğlak burcu tanıdığınız varsa, güneş yükselen ay, onun içinde oğlağı mutlaka dinleyin. on dokuz dakika falan oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı uzun sürdü. Bayağı güzeldi onlarınki. Ee, ya da oğlak burcu tanıdığınız varsa mutlaka yanında durun. Gerçekten bir fayda görebilirsiniz. Burada çıkmadı. Ben sadece e, oğlakları gördüğüm için, yani bak, bakımını yaptığım için sizlere söylüyorum. Şu ortadaki ah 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 iki yaşlı çift. Bakar mısınız? Sanki hafif bir kamburluk var. Değil mi? Görüyorsunuz. Kamburluk var. Böyle yıllarını harcamışlar o işe, o aşka, o evliliğe. Siz olabilirsiniz. Anne baba olabilir ya da çocuklarınız evliyse onlar olabilir. Onun haricinde hiçbir evlilik burada konuşulmuyor. Çünkü hanede. Anne baba, siz ya da çocukların evliliğiyle alakalı.
O kadar güzel bir birleşme var ki eğer boşanma durumunuz varsa ya da boşanacak birileri varsa o boşanma durumu birazcık kafalardan silinebilir, bu bir. Üçüncü kişiler sizin partnerinizin ya da bu saydığım kişilerin arasına giriyorsa üçüncü kişiler kış kış naş naş gidiyorlar. Üçüncü kişilerle ilgili hiçbir sıkıntı yok. Direkt gidiyorlar dediğim gibi. Aşk konusu, ikili ilişkiler, görüşmek, konuşmak istediğiniz insanlar e, gündeminizde olma ihtimali var. Yani ikili ilişkiler harika ya, bakar mısınız? Yani ağız ağıza vermişler. Hafif de kalp gibi duruyor, farkında mısınız? Aa, çok tatlısınız. Yani e, gönlünüz, kalbiniz bile kırıldıysa o kalp kırıklığı tamir ediliyor arkadaşlarım. Üç tane güzel gündeminiz var. Ee, ilk değil ikinci dileğiniz her neyse. Eğer dilediyseniz şayet sizler için evet güzel bir akış görünüyor. Şu direkt bir para kesesi görünüyor mu? Gösterelim şöyle. Hem bir kalbe benziyor birazcık. Ee, şöyle damarları, aortları falan var. Bayağı benziyor. Ee, ama para kesesi olarak da görünüyor. Demek ki kalbinize hitap eden, gönlünüzden geçen bir rakamda para gelebilir. Neden olmasın? Tabii ki aldık, kabul ettik hemen bunu. İki tane de güzel dilek düşünce var. Birin, eğer bir tane dilediyseniz e, ve birilerinin gitmesiyle alakalıysa evet bir yere kadar gerçekleşiyor, bir ilerleme, bir yol kat ediliyor. Hayır abla kimseyle alakalı değildi, ben kendime, aileme istedim diyorsanız, kimsenin gitmesiyle e, alakalı değildi diyorsanız e, çok fazla bir şey beklemeyin. Çünkü başka bir yerden adında soyadında Z ya da N harfi bulunan, eğer sizseniz siz kendiniz için geçerlidir. E, eğer bu harfler sizde yoksa bu şekilde tanıdığınız bu harfleri barındıran bir kişiden güzel bir yardım, güzel bir haber alma durumunuz var. Çift gençleşti, farkında mısınız? Bakın kadına, bakın kadına. Kadın gençleşti, adam yaşlandı. <laughs> Evet beyler, yaşlandınız. Ay akbabaya bak, akbabaya, şuna bak şuna. Şurada haberci artık akbaba oldu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Etrafınızdaki kadınlara çok dikkat edin. O kadar o kadar dikkat edin ki o kadar olsun. Özellikle de dediğim gibi böyle hayvanı falan olan birisi varsa mutlaka bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü e, akrabalardan özellikle böyle olan varsa sizi Eleştirme konusunda kendinde bir hak görecek. Tabii ki kimsenin hakkı değil birisini eleştirmek. Herkes önce kendisine baksın. Ama kendinde işte sen şöylesin hayatım, sen böylesin canım. Bir şeyler yani kendisini çok böyle yukarılarda görüp size ezmeye çalışacak, sanki sizi ezince kendisi yükselecekmiş gibi düşünebilir. Oruç tutuyorsunuzdur, eleştirir. Oruç tutmuyorsunuzdur, en hain siz olursunuz onun gözünde. Hani böyle bir eleştiriden aslında bahsediyorum. Dikkat edin, lafı ağzına tıkıp sokabilirsiniz. Tabii tamamıyla sizin tercihiniz. Ee, ya da git hadi yallah diyebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Bak kovuyorsunuz. Yani neyin var neyin yoksa al git. Bana da bulaşma. Benim dengelerimi, suyumun akış dengesini kafamı bozma deyip şuradakini alıp kafasına vurabilirsiniz büyük ihtimalle. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Çünkü mutlusunuz. Çünkü geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Ee, belki minik bir yerlere gitme ihtimaliniz olabilir. Bir anda bir yerlere gidebilirsiniz. Ben bir anda ülke değiştirdim. Biliyorsunuz yakın zamanda. Bir anda sizde de böyle bir olay olma ihtimali var. Her şeye karşı açık, hazırlıklı olun. Hazır cevap olmanız gereken bir süreç sevgili arkadaşlarım. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, bir de yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.